Biz hep oradayız. Her fotoğrafın, her anın hikayesi yazılırken, taraflar yüzleşirken, taraf olan herkes fikrini söylerken oradayız. Ezberler bozulurken, mücadelenin tam ortasında, felaket zamanı, maç zamanı ya da en karanlık gecede umut doğarken ve geleceğe umutla bakarken biz oradayız. Kutuplardayız. Semt pazarındayız. Tehdit altındayız. Ateş altındayız. Birbirimize karşıyken, birbirimize tutunurken, insanlık ölmüş derken, adalet yerini buldu derken, parmak deklanşörde, elde mikrofon, omuzda kamera, dünya değişirken biz hep oradayız. Tarihe not düşüyoruz. Tam yüz beş yıldır.
Banyo paspasları yüz doksan dokuz doksan dokuz T L.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Torku Banada kakaolu fındık kreması yüz elli lira, Nescafe Blend granül kahve yetmiş beş lira.
Fırsat dediğin istikbalde olur. Belirli tutardaki alışverişinize anında yüzde on indirim veya Homen saç kurutma ve şekillendirme seti hediye. Üstelik World'e özel dokuz aya varan taksitle. Hadi istikbale.
Haribo Ekşi trenine hoş geldiniz. Ekşi şişi, ekşi şişi. Ben çünkü doğuştan ekşi seviyorum. Buyalarım gıdıklandı. Bir tane daha. Bir daha, bir daha.
Yeni Haribo Ekşi Miami. Ayır, uzat, yuvarla. Dört dörtlük ekşi. Haribo Ekşi Miami.
Doğtaş'la bayram fırsatlarıyla geldi. Şıklığıyla evinize bir tarz katacak ürünler yüzde elli indirim fırsatıyla sizi bekliyor.
Evimde Doğtaş zevki.
Kuru ve cansız bir cilt. Şimdi hepsiyle vedalaşma zamanı. Hydro Boost Water Gel hyaluronik asitle altı kat daha fazla nemlendirme sağlar. Daha aydınlık bir cilt için yeni Hydro Boost Niacinamide Serumu dene. Neutrogena. Yeni Hydro Boost Serum aydınlık bir cilt için cilt kusurlarının görünümünü ve ton eşitsizliğini azaltır.
Eti Karam Gurme. Her ısırıkta hazza davet. Ama ne ısırık.
Ekranlara sığmayan fırsatlar Bellona'da. Belirli tutardaki alışverişlerinize Samsung Ultra H D Smart T V hediye veya anında yüzde on indirim fırsatı. Kaçırmayın.
İyi ki varsın yanımda Bellona.